Vallahi kaç günden beri canım levrek marin istiyordu. Levreği görünce dayanamadım. Bir tane levrek alıp size güzel bir marin tarifi vereyim. Şahane oluyor değil mi Ece Hanım? Sen ne dersin?
Evet, çok güzel oluyor gerçekten.
Peki, beğendin yani.
Evet, beğeniyorum.
Hadi alalım. Güzele benziyor. Bunları fileto yaptıracağız. Hiç evde uğraşmayacağız. Satıyorlar. Şöyle iki tane alsak. Bunlar yeterli bize. Bizim levrekler fileto oluyor. Hamsiler fena ya. Çöp gibi ya. Şuraya bak, yazık.
Herkese merhaba. Sıklıkla yaptığımız hem çok lezzetli hem de çok kolay olan levrek marin tarifini vereceğiz bugün size. Biz bunu çok seviyoruz. Bazen yapıp tekneye götürüyoruz. Bazen de evde yapıp tüketiyoruz. Umarım tarif sizin de hoşunuza gider. Şimdi başlıyoruz.
Öncelikle bir adet soğanımızı piyazlık doğruyoruz. Bugün ben yapacağım size levrek marini. Ece yapmayacak. Vallahi levrek marini çok seviyorum. Niye derseniz, yani restoranlarda bir küçük tabağını 50 lira 60 liraya porsiyonunu yazıyorlar. Bayağı pahalı. Aslında çok basit ve fazla da maliyeti olmayan bir şey. Sadece iki tane herhangi bir marketten iki tane levrek alıyorsunuz. Ve onu fileto şeklinde yaptırırsanız her şey hazır olmuş oluyor. Evet, soğanımızı ince ince, bu tercihen bir beyaz tatlı soğan olursa çok da iyi olur. Çok çok ince yapmıyoruz, normal. Şimdi soğanımızın acısı çıkması için şöyle bir suyun altında yıkayacağız.
Evet, soğanımız hazır. Şimdi levreklerimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle tertemiz markette yaptırdık. Evde hiç uğraşmıyoruz. Ama şu orta kısımlarda bazen kılçık olabiliyor. Onlara dikkat edin. Bunları jülyen tarzı dediğimiz uzun uzun şöyle şeritler halinde kesiyoruz. Şöyle olacak. Gördüğünüz gibi ince uzun. Bunları böyle 3 parçaya bölebiliriz. Soğan da acıymış. Bu arada gözlerim yandı vallahi şakır şakır. Biraz suyu açalım da acısı gitsin. Gördüğünüz gibi levreğin doğrama şekli bu. Bir tane derin borcamımızı alıyoruz ve bu levrekleri dibine bu şekilde dizeceğiz. Evet, bütün levreklerimizi jülyen tarzında kestik. İnce şeritler halinde. Bir cam borcama dibine bunları diziyoruz. Şu şekilde. En dibe diziyoruz. Bu bayağı da olacak. İki balık yetiyor buradan. Bayağı bir porsiyon çıkar ve gerçekten de çok lezzetli oluyor. Tuzumuzu alıyoruz üzerine. Tercihen tabi çekilmiş kaya tuzu kullanıyoruz ya da deniz tuzu. Üzerine bir miktar tuzumuzu serptik. Daha sonra yıkamış olduğumuz soğanlar, sudan geçirmiş olduğumuz soğanları şöyle üstüne diziyoruz. Şu kalın yeşilleri atalım. Çok fazlaya da gerek yok. Biraz soğanı fazla oldu. Şu kadar yeterli. Şöyle üstünü örtecek kadar birkaç tane daha koyalım. Evet, şimdi bunu bir kenara alıyoruz. İşte şimdi en kritik noktaya geldik. Burada levrek marini marin yapacak sosun hazırlanması. Levrek marine yakışan en güzel şey de bu arada kornişon turşu, çok güzel gidiyor. Yaz aylarında golden yeşil elma ile de bu yapılıyor ama ben turşuyu daha çok seviyorum. Turşu bir mayhoşluk katıyor ve daha lezzetli oluyor.
Kornişon salatalıklarımızı bunları da ince ince böyle doğruyoruz. Evet, bu kadar yeter gibi gözüküyor. Tekrardan ne yapmıştık? Balığımızı koyduk, tuz attık, üstüne soğan attık. Bu kesmiş olduğumuz turşuları da bunun üzerine serpiştiriyoruz. Şöyle. Ya hazırlaması levrek marinin aslında 10 dakika 15 dakikayı buluyor. Fakat bir gün buzdolapta dinlendirilirse tadı çok müthiş oluyor. Gerçekten tam oturuyor. Onun için size tavsiyem en sonunda ağzını streçleyip bir gün buzdolabında bekletmek. Evet. Marinin altyapısı hazır. Şimdi sadece sosunu hazırlayacağız. Üzerine dökeceğiz ve buzdolabında bekleteceğiz. Yarın da hazır olur. Öncelikle 2 adet limonumuzu güzelce suyunu sıkıyoruz. 2 adet limonumuzu sıktık. Yeterli gibi gözüküyor duruma göre. Bunu kenarda bekletiyoruz. Evet, sos yapacağımız kaseyi aldık. Öncelikle birinci aşamada şöyle şu kadar yeter. Bir miktar hardal koyuyoruz. Hardalı en güzel açan şey limon suyu. Öncelikle biraz limon suyu ilavesiyle şöyle o hardalı açtık. Gayet kolay hazırlaması. Çok basit. 3-4 tane malzemeyle. Ben az bir şey de mayonez atıyorum lezzetli olsun diye. Şu kadar yeterli. Çok değil. Çünkü zaten zeytinyağı, limon gelince mayonezmiş gibi oluyor çırpınca. Bunu da açıyoruz yine. Rengi çok güzel oldu. Bu arada. Evet, şimdi zeytinyağına geliyoruz. Bunu ben göz kararı ilave ediyorum. Ama yaklaşık bir yarım çay bardağından fazla oluyor. Buna ne yapıyoruz? Şuradan birazcık da tuz atıyoruz. Evet. Yoğunluğuna bakacağız. Gerçi gayet güzel gibi duruyor ama ben biraz daha zeytinyağı ilave edeceğim. Evet.
Evet. Sosumuzu da hazırladık. Hepsi bu kadar. Gayet kolay. Gördüğünüz gibi kalan limon suyumuzu da bir şöyle şey yapalım. Bunu hazırlamıştık. Ne yapmıştık? Levrekleri dizdik. Biraz tuz attık. Üzerine ince soğan attık ve turşuları dizdik. Hazırlamış olduğumuz sosu gayet güzel bir şekilde her tarafına gelecek şekilde şöyle döküyoruz. Üstünü örtecek şekilde olması lazım. İşte bu kadar. Yani çok zor bir şey değil. Yalnız tabii bunu bugün test edemeyeceğiz. Dediğim gibi bunu streçleyeceğiz ve buzdolabına kaldıracağız. Yarın akşam yiyeceğiz. Yarın akşam bakalım lezzeti nasıl test ederiz ailecelik. Ece Hanım ne diyorsun? Güzel oldu değil mi?
Evet.
Ama maalesef tadına bakamayacağız. Streçimizi aldık. Şöylemesine güzelce bir streçleyelim. Aslında bu akşam bunu deneseydik güzel olacaktı ama deneyemiyoruz. Dediğim gibi.
Ama durdukça güzelleşiyor bu.
Evet, evet. Levrek marin ne yapacağız bir gün. Ya ben çok seviyorum. Gerçekten çok güzel bir meze. Aynı zamanda öğün yemek olarak da yenilebilir. Gayet sağlıklı ve kolay. Dediğim gibi restoranlarda çok pahalandı artık. Bir meze tabağına 40-50 lira yazıyorlar böyle. Yani bunun maliyeti ne kadar oldu? Yaklaşık 2 tane levreye kaç para verdik? 40 lira falan verdik. Ya başka da bir şey yok zaten. 10 lira diğer şeyler deseniz 10-15 lira. 55 liraya nereden baksanız 6-7 porsiyon çıkar buradan. Bakalım nasıl olmuş. Enfes. Bir de siz deneyin. Evet, lezzetli bir levrek marin tarifi için. <laughs> O kapağı. Tarifi oldum. Ne dedim bu? Evet, lezzetli bir ve de aynı zamanda çok kolay bir levrek marin tarifi vereceğim. Tarifi. Şimdi size çok kolay ve aynı zamanda çok lezzetli bir levrek marin.